Milli Savunma Bakanlığı'ndan bir paylaşım geldi. Biliyorsunuz Sumud gemilerinin Gazze'ye ulaşmasına yalnızca bir gün kalmış durumda. Oraya ulaştıklarında neyle karşılaşacaklarını bilmediklerini canlı yayınlarda bize aktarıyorlar. Milli Savunma Bakanlığı'nın basın açıklaması da şöyle diyor. Doğu Akdeniz'deki insani yardım faaliyetleri başlığıyla Türkiye uluslararası hukuk ve insani değerler çerçevesinde hali hazırda Doğu Akdeniz'de seyreden sivil gemilerle gerçekleştirilen insani yardım faaliyetlerinin güvenli şekilde yürütülmesini yakından takip etmektedir. Bu kapsamda bölgede çeşitli eğitim faaliyetlerinde rutin çalışmalarını sürdürüyor gemilerimiz deniliyor ve insani yardım görevlerine katkı sağlayacağı bilgisi var. Daha fazla detayı da Ankara'dan bize muhabir arkadaşım Damla Kuşkapan aktarsın. Damla günaydın, seni dinliyoruz.
Evet, Gazze'ye insani yardım ulaştırmak için yola çıkan Sumud filosuyla alakalı Milli Savunma Bakanlığı açıklama yaptı. Aslında bu açıklama merak ediliyordu. Çünkü bu konuyla alakalı Türk askerlerinin Türk donanmasının Sumud filosuna destek verdiğiyle alakalı haberler çıkmıştı. Bahsedelim dilerseniz. Milli Savunma Bakanlığı açıklamasında sürecin yakından takip edildiğini söyledi. Türkiye uluslararası hukuk ve insani değerler çerçevesinde halihazırda Doğu Akdeniz'de seyreden sivil gemilerle gerçekleştirilen insani yardım faaliyetlerinin güvenli şekilde yürütülmesini yakından takip etmektedir dedi Milli Savunma Bakanlığı. Bu kapsamda bölgede çeşitli eğitim faaliyetlerinde rutin çalışmalarını sürdüren <coughs> gemilerimizde arama kurtarma faaliyetlerimiz ihtiyaç duyulması halinde ilgili kurumlarımız ve uluslararası taraflarla koordinasyon içinde insani yardım görevlerine katkı sağlayacaktır. Türkiye bugüne kadar olduğu gibi insani değerlerin korunması ve masum sivillerin güvenliği için her yerde ve her koşulda üzerine düşen sorumluluklarını yerine getirmeye devam edecektir dedi Milli Savunma Bakanlığı.